Acil tamam. Bu
Herkese merhabalar arkadaşlar. Seriye devam ediyoruz. Yeni bir mod ekledik. Çınar konuş.
Hmm.
Lucas da var. Bu ne? Çınar bu. Bu adam ne?
Bizim ta o çiftçi çiftçi adam hiçbir şey alamazsın çünkü sende o şeylerden yok.
Hmm. Bak benim maskem bu.
Göster. Ne o boss'un maskesi?
Hayır, ben bunu trade yaptım.
Sen ben, ben alacağım çünkü benim doğum günüm ya.
Evet de geçti bile senin doğum günün. Ben de olsa. Hem nasıl kullanılıyor ki, bunun özelliği yok.
Ne? Lucas, ben tavşan öldürdüm, tavşan eti de geldi bana.
Çok iyi.
Restoranınız beş yıldız olacak.
He, ilk önce kalitesine bakmamız gerek restoranın.
Ay olacak diyorum de. Hem kim karar veriyor? Lucas karar veriyor çünkü o başkan galiba.
Ha, Lucas Başkan da kendi restoranı, o yüzden kendisi karar veremez.
O zaman bir meslek olsun karar verici diye.
Ben hem polis şeyim ve karar, ben karar verici olurum Çınar.
Tamam. Pişmiş fare et.
Ama sen ya o zaman çok dürüst ol.
Çok iyi.
Kararlarında çok dürüst ol.
Ben zaten dürüstürüm.
Çok dürüst, çok dürüst.
Evet. Ama önce yemeklerin kalitesine bakmam gerek.
Çok güzel yemekler var. Ama restoranı daha güzel yapmalıyız Lucas. Ben bir sürü et toplayacağım. Sen de alıp şey falan topla.
Lucas hiç odun yok farkındaysan.
Normalde vardı bilmiyorum.
Yok. Toplasana. Lucas top.
Lucas, restoran için toplar mısın biraz?
Tamam. Lan ben suda bir şey buldum.
Ben
Bakayım.
ben de o sırada geyik meyik falan arayacağım.
Lan suda ben bir geyik ve bir
Ne balina var balina.
Lan ben ne buldum inanamazsın.
Lucas, üzgünüm ama fok balığı öldürmek durumunda kaldım.
Şuna ne buldum inanamazsın.
Lucas.
Fok balığı eti buldum.
Bir bulduklarını bana versene.
Fok balığı eti. Çok en kaliteli restoran bu olacak.
Zaten tek restoran mantıken.
Eten başka restoran açıldıkça açıldıkça bu kalacak.
Nereden biliyorsun?
Tamam, fok etimiz var. Başka geyik eti, biftek, piş, özel, özel biftek altı.
Belki öbür restoranlarda iyi olacak.
Olamayacak.
Nereden biliyorsun?
İstediği kadar Oynasınlar, geçemeyecekler.
Öyle deme, sonra bir anda geçecekler. Şanssızlık getirir bak. Öyle demen.
Ne?
Öyle demen şanssızlık getirir.
Demiri olan var mı?
Aa, burada değişik bir tavşan var.
Neden?
Burada değişik bir tavşan kestim Çınar.
Ne oldu?
Neden istiyorsun ki beni?
Evet.
Çınar değişik bir tavşan kestim ve içinden...
Bir tane pişirme tezgahı var, çok güzel.
Ha, onu, onu birlikte Çınar yaparız.
Aslında Çınar.
Onu iki birlikte yaparız.
Çınar.
Ve biftekleri falan özel pişirme.
Çınar restoranda ben de şey olabilirim. Arada size yemek için eşya getirebilirim.
Ama o zaman başka kim satın alacak ki? Bir tek Can Bartu için olacak o.
Hayır, ben de bir tek eşya getireceğim.
O zaman sana bazen arada bir indirim yaparız.
Okey.
Bana full zaten ben yemeyeceğim orada. Hatta ben orada yiyeceğim de.
Neden?
Ben orada malzeme.
Hayır, sen onu yemeyeceksin. Sen personel yemeği yiyeceksin.
Personel yemeği ne?
Sen bu arada benim en benim evim en güzel konum bence. Evimin önünde maden var, yanında tarlanın yanında restoran.
İşte her şeyi senin evin oraya yapıyoruz. Biraz bizim evi... Lucas, Lucas.
Ben de.
Biz bizim evi kırıp Çınarların oraya yapalım mı?
Kopya olmaz mı?
Kopya olmaz.
Ahtapot var Lucas, ahtapot kolu falan satarız.
Tamam.
Bir tek evin yerini değiştireceğiz Lucas.
Sen madende ihtiyari gitmek ister misin?
Ne?
Lucas yardım et, ahtapotla savaşıyorum.
Tahta topluyorum ben. Ahtapotu öldürürsün kolayca. Bak elleme.
Çınar.
Evet, kılıcım var da ölmüyor. Çok dayanıyor.
Saldırıyor mu?
Ha, ahtapot kolu düştü.
Tamam, çok iyi. Yer, onu pişiririz.
Evet, ahtapot kolu güzel oluyor.
Çınar bence ben ne olayım söyleyeyim mi?
Yemekler birazcık pahalı olacak ama.
Çınar biz ikimiz de o restoranın sahibi olalım. Sen o restoranda işin yemekleri hazırla. Benim o restoranda işim, işim malzemeleri getir. Nasıl?
Okey, ahtapot kolu buldum ben, çok iyi.
Çınar al, bende eşyalar var.
Sonuçta benim... <gasps> Geyik!
Ne?
Geyik!
Bu ne? O balık eti, özel balık eti. Ha, bir tane daha e, tavşan eti.
Ama Çınar, ben size onları getirdikçe siz de bana arada para vermelisiniz.
Okey.
Çünkü beleşe değil bu hayat.
O zaman bu oyundaki para e, altın parçacıkları olsun.
Tamam. Tık tık tık. Tık tık tık.
Altın parçacık. Hayır, altın ve elmas.
Hayır, bir şey parçacığı olsun.
Hayır, altın parçaları, altın parçaları.
Altın parçası veya demir parçası.
Demir parçacığı ve elmas.
Hayır, parça...
Bütün madenler para olsun.
Evet, bütün madenler. Tık tık tık. Tık tık tık.
Ne oldu?
Bir girebilir miyim?
Ne oldu?
Bir şeye bakacağım. Sandıklara değil.
Neden?
Ha, oturuluyor mu buna?
Evet.
Bu ne?
Ne oldu? Neden evimi kurcalıyorsun?
Ya eşyalara bakıyorum. Lan yanlışlıkla buraya gittim. Restoran nerede olacak?
Sen, sen şu maskenin Crow maskesini değiştirir misin?
Oha! Oha kaplan!
Hayır, ben krom maskesini istiyorum bir tek.
Kaplan var.
Lucas çabuk kes. Kan sen bana o maskeyi ver, ben de sana siyah maskeyi vereyim, tamam mı?
Ee, ben bu maskeyi istiyorum.
Ne?
Ben bunu istiyorum.
Oha, kuşları öldürüyor. Öldürdüm.
Ne çıktı?
Tüy düştü. Tüy düştü. Şimdi sincap'ı öldüreyim. Sincap'tan ne çıkıyor? Sincap'tan bir şey çıktı. Aa, şey, oha!
Bu arada bir dakika.
Kaplandan e, tırnak çıktı. Kaplandan pençe çıktı.
Tırnak mı?
Evet, pençe çıktı.
Bu arada arkadaşlar.
Lucas çabuk ver, çabuk ver, çabuk, çabuk.
Tamam, ne, ne yapacağım?
Arkadaşlar e, Çınar okul
Ne yapacağım?
Pençeyle şu şey, pençe şey dönüştürebiliyoruz.
kuruyorum diye videomu çaldı.
Şu şey var ya, onunla takas edip traktör yapacağız.
Bu arada arkadaşlar Çınar okul kuruyorum diye
Sen gümüş şey var ya, gümüş.
Oğlum pençeyle, pençeyle yapılıyor.
videomu çaldı. Yani e, altta linkimi de koydu ama lütfen abone olun.
Hayır, gümüş şey sadece pençeyle değil. E, sincaptan çıkan şey ve balık etiyle de yapılıyor.
Çınar bu adam çok iyi şeyler satıyor.
Aa evet, ben ondan bir sürü yapıyorum Lucas.
Aa, burada bir kuş var. Oha. Çınar içinden özel tüy çıktı.
Ne oldu tam?
Bir şey öldürdüm, içinden özel tüy çıktı. Kaplan mı çita mı anlayamadığım bir şey buldum. Bir şey öldürdüm, içinden kürk çıktı.
Çok iyi.
Lucas onu eve ekleriz. Çınar,
Evet.
ben sizin evde yaşayabilir miyim Lucas'la?
E ben, bu benim, sadece benim.
İşte senin evinde. Ha?
Evet.
Olur mu?
Tamam.
Alo.
Alo.
Sizin evde yaşayabilir miyim?
Benim evimde.
Evet.
Ben Tek yaşamak istiyorum.
Ama kürküm falan var benim, iyi eşyalar. Lucas'la da yaşayacağım.
Ben Lucas'la yaşamıyorum. Ben tek yaşıyorum.
Ve ben e, ikinizle de yaşayacağım. Bir arası o, bir arası ben.
Çınar'da da yaşayacaksın ama Çınar seçiyor mantıken o boyu başkan olduğu için.
Ne? Başkan sensin Lucas.
Cumhurbaşkanı o evin sahibi olduğu için.
Evet.
Ha, şöyle bir kural koyuyorum. Cennet köyüne şöyle bir kural koyuyorum.
Buranın ismi Cennet Köyü mü?
Her evet öyle koydum Çınar'da.
Tam Cennet Köyü.
Herkesin evi, herkesin kendi özel bölgesi. Orada, oraya, o bölgeye istediğin her şeyi yapabilirsin.
Bu bölge benim. Şu bölge var değil mi?
Evet, kimse, kimse istediği mülküne falan istediğin kişi kimse gidemez. İzin almadan kimse gidemez. Gider hapis cezası veya öldürülme hakkı.
Ya çüş Lucas, öyle saçma. Girebiliriz ama bir şey yapamayız.
O başka, sen ne yapalım, o başka. O başka.
Girebiliriz ama bir şey yapamayız.
Hayır, gire, giremeyiz de.
İzinle gireriz.
Giremeyiz, izinle.
Geyik var. iki tane geyik.
Öldürebilirsin.
Öldürdüm ilkini. Geyik eti çıktı. İkincisini de kestim. Ondan da geyik eti çıktı.
Geyik eti verir misin bana?
Önce siz de bana para verin Çınar. Ben önceden de sana eşyalar verdim, hatırla. Aa şey buldum, flamingo.
Bir zümrüt, tamam mı? Bir zümrüt anlaştık.
Ne?
Bir zümrüte var mısın?
Ben zümrüt istemiyorum. Demir falan, ma para, para bilimi istiyorum.
Tamam.
Alo. Duyuyor musun?
Efendim?
Duyuyor musun?
Evet.
Ben para falan istiyorum.
Zümrüt.
Zümrüt değil, başka.
Ben zümrüt, zümrüt el, elmastan bir önceki değer.
Yine de zümrüt dememek. Aslında
Zümrüt, zümrüt istemiyor musun?
hayır, zümrüte okeyim. Tüm madenlere okeyim ama ne kadar zümrüt vereceksin?
Bir tane var mısın?
E çüş Çınar.
Sen birkaç tane et topla, onları bana ver. Ben sana bir zümrüt vereyim.
Çınar bir gelir misin?
Bir de
Bak ben sana neyleri vereceğim, gel. Çınar gel. Arkandayım bak.
ben geldim.
Bak Çınar buradayım. Alo. Bak.
Tam biz kendi evimizde iki stack, restoran içinde iki stack topladım.
Ben sana şu... Ben galiba banlanacağım. Heh.
Ben de galiba.
Çınar bak. Ben sana e,
Bir dakika, Çınar'ın galiba interneti gitti.
üç tane ine, üç tane inek eti, bir tane flamingo tüyü, ostrik tüyü ve başka şeyler.
Flamingo tüyü.
Bir elmasa var mısın?
Ne?
Flamingo tüyüne gerek yok.
Bir elmas olur mu?
Dur, flamingo tüyüne gerek yok. Bende zaten var.
Tam bir elmas ver.
Al, sen de ver.
Al.
Kawaii baby, oh oh, kawaii baby.
Bu kadar.
Başka kaç istersin?
Bu kadar.
Üç tane.
E ben de bunlardan var zaten. Pişmiş evde.
Ha, öbür şeyler için bir tek şey için bir vereceğim. Öbürleri için elmas bir tane yetmez. Bir dakika ben bir şuna bakacağım. Bu pişiriliyor mu? Bir bakabilir miyim?
Hayır. Ver bir.
Bir dakika, bu pişiriliyor mu diye bakabilir miyim Çınar? Ha?
Dene.
Bir dakika, yakıt olan bir şey arıyorum.
Var şunda bu.
Kawaii baby.
Yok, pişirilmiyor.
Ah, çık çık.
Tamam bana ver lütfen bana ver.
Neden?
Baba.
Bir ametiste var mısın?
Hayır, neden bunu çok istiyorsun?
Biraz. Çık çık çık.
Çünkü onu buna çevirebiliyoruz crafting table'da ve bununla traktör falan yapılıyor.
Ne? Bir dakika, yanlışlıkla buraya koydum. Nasıl alacağım? Nerede?
Ben de
Verir misin Çınar?
Artık.
ne ne verir ne verirsin?
Sen bana önce onu verir misin Çınar?
Tam sen
Ametist nerede? Ametist'i aldım.
tam bir şey soracağım.
Ha tamam, ver, al şunu ve ver onu.
Baba.
Ver.
Sen bana onu verir misin?
Bir dakika.
Baba.
Ha bunlar şey.
Sen sendeki her şeyi buna değişir misin?
Baba bilerek kötü oynuyor. He.
Hayır.
Ma
Ablam silecek inşallah. Kurumuş kendisi.
Ya konuşmayın, videodayız. Evet arkadaşlar.
sen ona bunu değişir misin?
Lütfen, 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 lütfen.
Git. Ya hala konuşuyoruz.
Ya
Evet ar- Evet arkadaşlar.
kurusun gebersin telefon. Bla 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 bla.
Ee, aptal kardeşim videoda şeyler yapıyor da neyse.
Değişir misin sen buna?
Hayır.
Maske o şeyi değişir misin?
Ne?
Ya bölgemden çıkar mısın?
Ya bölgende değilim. Şurayı...
E bu benim bölgem sen.
Ya vurma ama. Vurma.
Yani benim bölgemdesin.
E, madene gireceğim belki. Beni vurma hakkın yok. Yani.
Madem benim bölgemde.
Tam o zaman maden çok saçma. Bunu vermediğim için hemen sinirlendin.
Hayır tam maden paralı neden biliyor musun? Çünkü maden madenin içinde biz maden biz madenin içinde maden çınarla yaptık ve birkaç tane e, madenleri bıraktık bazı.
Ya sen, sen sanıyorsun elindeki şey fazla değerli.
Orada iddialara gidip maden denen sen sanıyorsun ki o çok değerli.
Biliyoruz. Ha ondan belki ben belki para verip ma belki para verip madene gireceğim.
O o kadar da değerli değil.
Beni buradan atma hakkın yok. Para istemiyorsun. Okey, ben de gelmem. Eşyaları da para için vermem. Et falan.
Para vermeden gidemezsin tam. Para vermeden gidemezsin.
E zaten girmek istesem Çınar sokmuyor ki şu elimdekini vermediğim için.
Evet çünkü para vermedin daha. Parayı ver gir.
Hayır, para vereceğim belki ama Çınar izin vermiyor gelmeme bile.
E, evet önce parayı ver sonra.
Çünkü sen, sen, sen çünkü sen sanıyorsun ki elindeki şey elmastan daha değerli.
Önce parayı ver sonra gir.
Hayır, onu sanmıyorum.
Halbuki hiç değerli değil.
Onu sanmıyorum. Ben, sen bunu sen bunu sana amatist karşılığında vermediğim için sinirlendin ve bana böyle davranıyorsun.
Ben sandığımıza iki stek tahta koydum.
Hayır.
Sandığımıza iki stek tahta koydum.
Tahta mı odun mu?
Odun.
Lucas ne, hani bana toplamadın mı?
İki stek. Evet hayır işte dört stek odun topladım. O diğer iki stek meşe kütüğü de restoran için olacak.
Tamam.
Tabii ki de topladım. Olmazdı yoksa restoranı yapamazdık.
Gelsene Lucas.
Abi beş mi?
Tamam. Oha oyunda mango var. Ben daha önce mango yedim ve çok sevdim.
Ben mangal yapacağım.
Tamam.
Ve restoranımızda bir sürü zengin falan olacağız.
Sizin restoranınız sevilecek ama.
Çok sevecek.
Biftek falan versem verir misin eşya?
Ben şu bunlardan istiyorum. Lucas az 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 yemekleri az.
Çınar ve yemekleri al şunları. Çınar almadın hepsini.
Hayır.
Ne? Ha doğru. Bunu vermesem, bunu vermesem.
Neden?
Çünkü ben bunu kullanmak istiyorum.
Bu ne?
Ee, neydi adı? Kaplan şeytırma.
Lucas onu hayır onunla bir sürü bundan yapıp traktör yapalım, ikimizin ortak traktörü olsun.
Ha okey o zaman olur.
Ben çevireyim şunu. Şimdi bana kaç tane lazım takas için?
Çınar gel ben sana bir tane daha vereyim. Gel gel gel.
Sen bana bir sürü ver, tamam mı? Bütün yiyecekleri ver.
Bende şu kadar var bak. Bir tane eşit bir tane.
Bir tane altın mı var?
Evet bir tane attım ben takas ettim.
Sen dur, ben beş tane bir tane altın takas edeceğim.
Çınar. Çınar ben sana yemek getireceğim. Bana bir şey verecek mi?
Lucas birkaç tane altına da traktör takas edek.
Tamam ben altın topluyorum.
Ben şu katil...
Traktörümüz olacak.
Araba gibi traktör olacak.
Çınar bizim madende biraz maden yapayım mı?
Lucas gelir misin? Gel gel gel.
Oğlum ben niye sana vuramıyorum? Ya git.
Çınar ben biraz bizim madende maden yapsam.
Olabilir de Lucas bu ne? A, pardon. Nereye yapalım?
Niye?
Luk luk restoranı.
Gel aklımda bir şey var.
Ne yapacaksınız? Restoranı mı?
Evet. Buraya
Rest
Çınar buraya yapalım, buraya yapalım, buraya yapalım.
yapalım. Lucas hayır bence şey yani senin fikrini sormak istiyorum. Sence buraya yapsak nasıl olur? Senin yanına.
Ama her şey de senin evinin yanına olur Çınar o zaman.
Dur bir şey var Lucas orada.
Lucas ama her şey de Çınar'ın evinin yanında olur.
Ne Lucas? Çekirge var çekirge.
Bakabilir miyim?
Çekirge.
Lan çok küçük vuramıyorum. Nerede? Öl.
Buket. Aa zıplıyor her yere. Ha öldürdüm.
Ne çıktı?
Oha Çınar bunlar öldürebilir de. İyi ki yaptı.
Öyle anlaşırız ya.
Bunlar bunlar ekilen bitkileri yiyor.
Versene. Harbi iyi ki öldürmüşüm.
Sadece sadece o değil hem de et de. Sağlıklı çok. Gerçek hayatta da çok sağlıklı.
Aa kanguru var. Kanguru.
Evet çok sağlıklı. Al bakalım. Bunu pişirelim. Şimdi bunu pişirirsek ne olur? Al pişirelim.
Lucas burada kanguru var. Gel çok hızlı.
Kanguruyu ben öldürdüm bile.
Hayır başka bir tane var. Çok hızlı.
Lucas onu buna çevirdim çünkü bu pişirilmiyor.
Ha, o.
Lucas zengin olduk.
Aha. Ben madene gidiyorum. Ha.
Aa, ne oldu?
Ben de atıldım.
Ben de.
Davet edeyim sizi.